Evet güzel insanlar, öncelikle her birinize başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Bizde verilen söz ağızdan bir kere çıkar ve olanağı varsa mutlak surette gerçekleşir. Bu yüzden bu vektör sorusunu da, gradyan vektör sorusunu da veya yönlü türev sorusunu da çözmeye çalışacağız dilimiz döndüğünce. Ve sıfır noktamız var. 2, 1, 0 şeklinde. Ve bir fonksiyon tanımlanmış yine. Çok değişkenli. X, Y, Z şeklinde. Şuradan sistem sesini kısarak şey yapayım, anlatayım. 1 artı 3x eksi 2y kare artı 2z küp şeklinde bir gösterim söz konusu. Devamında bunun f, x, y, z'nin yani değişim miktarını bu vektöre göre istemiş. Yani bu vektörün yönüne göre istemiş. Sonrasında yine hangi yönde P0 noktasındaki değişimin maksimum olduğu, hangi yönde minimum olduğuna dair bir sorumuz var. Üçüncü sorumuzda P0 noktasına göre gerçekleşen artışın maksimum değerini, maksimum ölçüsünü rica ediyor bizden soru. Böyle bir soru gelebilmesi muhtemel. Yine ne yapacağız? Diferansiyellenebilirlik mantığıyla x, y, z eksenlerindeki değerlerin türevini alacağız sırasıyla. 3x'in türevi neydi? 3. Eksi 2y karenin türevi neydi? Eksi 4y. Artı 2z küpün türevi neydi? 6z kare. Ve böylelikle gradyan vektör değerinde 3 virgül eksi 4y virgül 6z kare, yani dolayısıyla 3 eksi 4 0 şeklinde bulduk. Çünkü bizden istediği nokta, bizden gradyan vektörünün yani yönlü türevini istediği nokta 2, 1, 0 noktasıydı. Y'nin yerine 1 koyduk. X'in yerine zaten 2 koyamıyoruz çünkü bu tam sayı değeri geldi. Sabit sayı daha doğrusu. Y'nin yerine 1 koyduk. Z'nin yerine de 0 koyduk ve böylelikle 3'e eksi 4 ve 0 değerini elde etmiş olduk. F'in 2'ye 1 ve 0 noktasındaki gradyan vektör değeri. Şimdi yönlü vektöre geleceğiz. Yani bize verilen bir vektöre nazaran yönü nasıl, bunu ve artış azalış değerleri nasıl, bunu göstermeye çalışacağız. 2i artı j minus 2k, yani işte 2 artı j eksi 2k şeklinde bir gösterim vardı. Dolayısıyla bunun birim vektörel gösterimi de 2, 1, eksi 2 şeklinde olacak.
Ve biz bu vektörün büyüklüğünü hesaplamak istersek her birinin karelerinin toplamının karekökünü almamız gerekiyor. Yani karekök içerisinde 2'nin ikinci kuvveti artı 1'in karesi artı eksi 2'nin karesi, işte 9 gelecek buradan, kök içerisindeki 9 da 3'e eşit olacak. Böylelikle birim vektör değerini yine o dot product bölü cross product olayı vardı ya, benzer mantıkta. Cross product'ını bulmuş olduk 3 diye. Dot product'ı da 2'ye 1 ve eksi 2 değeri oldu. Böylelikle her birini böldüğümüzde biz birim vektör büyüklüğünü, değil mi? Büyüklük oluyor artık ya da değerini 2 bölü 3, 1 bölü 3, eksi 2 bölü 3 şeklinde bulmuş olduk. 2i artı j eksi 2k noktasına göre. Ve devamında diferansiyellenebilirlik esasına bağlı olarak gradyan vektörü birim vektör gösterimiyle çarptık. Çünkü bizim aradığımız şey fonksiyonun diferansiyel halindeki yönlü türev gösterimiydi bir nevi. Gradyan vektörü kullanarak. Buradan yine f'in x'e göre türevi 4'e 1'i 0 noktasına, yani uzanımına göre bu A dedik, işte f2'nin A'ya ve f3'ün A'ya göre diferansiyelini aldığımız, yerine koyduğumuz değerlerle beraber 3'e eksi 4 0 değerini elde etmiştik hatırlayacak olursak burada. Ve devamında bunu 2 bölü 3, 1 bölü 3, eksi 2 bölü 3 yani bulduğumuz birim vektör gösterimiyle çarptık. Kartezyen çarptık bir nevi de denebilir mi? Denebilir. IJK olayı yok burada ama sonuçta bir uzanımsal veya noktasal gösterim var. Buradaki haliyle noktasal oluyor sanırım çünkü tepesinde şapka var. Her neyse, çok detaya girmeye gerek yok. 2 eksi 4 bölü 3 eşittir 6 bölü 3 eksi 4 bölü 3'ten 2 bölü 3 elde edeceğiz. Zaten 0. Burası birbirini götürür. 2 bölü 3'ü 3'e çarpınca 2 elde ederiz. 1 bölü 3'ü de eksi 4'e çarpınca eksi 4 bölü 3 elde ederiz ve biz böylelikle 2 bölü 3'ü f'teki değişim miktarı olarak bulmuş olduk diferansiyellenebilirlik esasına göre. B şıkkına geliyoruz. B şıkkı bizden neyi istiyordu? Değişimin minimum azalışı ve maksimum artışı değil mi? Maksimum artışı P0 noktası göre minimum azalışı. Minimum artışı mı yoksa? Hayır, minimum azalışı P0'a göre. Bunlar yine değerdir, yani skaler gösterimlerdir.
Dolayısıyla buradan eksi 1'e 1 değerlerini elde ederiz. Şey yapıyorduk hatırlayacak olursak. Minimum değeri de bulmak adına bir f gradyan vektör fonksiyonunun diferansiyelini alırken minimum değil de maksimum olması durumunda mutlak içerisine alıyorduk. Minimum olması durumunda mutlak içerisindeki değerin, yani mutlak değil aslında bu şey, köşeli parantez değil çünkü, ya da şey normal şey parantez de değil. Bu bir değer gösterimi olduğu için, yani skaler bir değer gösterimi olduğu için orada bir mutlakiyet söz konusu. Yoksa içerideki değer negatif de çıkabiliyor. Şey yani kartezyen gösterimi olduğundan dolayı o parantez, her neyse. Çok kafa karıştırmaya gerek yok. Eğer maksimum bulmak istiyorsak böyle yapıyoruz. Minimum bulmak istiyorsak aradaki fark, başına eksi getiriyoruz ve bu şekilde çıkarmış oluyoruz değeri. Ki uzunluk dediğimiz olay zaten her zaman ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Buradan elde ettiğimiz değerde 3'e eksi 4 0 vektörünü bulmuştuk hatırlayacak olursak. Bu vektörün büyüklüğü de her birinin karelerinin toplamının karekök şeklinde hesaplanıyordu. Yani yine bir cross product olayı söz konusu. Bu yüzden cevabımız 5 gelecek. Yani bu vektörün uzunluğu 5'miş. 5 birimmiş. Peki artışta ve azalışta ulaştığı maksimum ve minimum değerler nelerdir? Bunu da hesaplarken buradaki vektör gösterimini bir nokta gösterimi olarak düşünüyorduk. Dolayısıyla işte 3i minus 4j falan yapıyorduk ya. Buranın katsayılarını toplamı aslında bizim için ulaştığı minimum ve maksimum artış, minimum azalış değeri diyebiliriz. Eksi 1'e 1 gelecek bu da. Zaten max rate of increase at P0, yani bu noktadaki maksimum artış yerinde 5 olduğunu söyledik dolayısıyla. Kısaca durum bu şekilde. Umuyorum ki faydanız olur. Kafa karışıklığına neden olduysam istediğiniz zaman soru yöneltebilirsiniz. Dilim bu kadar döndü. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sınavlarınıza çok çok başarılar diliyorum.